Selamünaleyküm. Hayırlı geceler. Şu mikrofonu düzeltiyorum. Videolarda hep çıkıyor böyle hışır sesleri de, onun için kusura bakmayın. Böyle büyük bir tesisatımız yok. Çocukların oyun oynadığı kulaklıkla bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Saatlerimiz 2:56 oldu. İstanbul çalışmamızı bitirdik. Diyarbakır'a yorum yapmayacağız. Takip edenler bilir. Diyarbakır, Urfa, Elazığ koşularına yorum yapmıyorum. Orada daha çok güce dayalı koşular oluyor. Tekniğe değil. Kimseyi yanıltmak istemiyorum. İzmir yorumlarımızı videolarımız arasında bulabilirsiniz. Onu paylaştık. İstanbul'da 8 koşulu program var. Saat 15.45'te ilk koşu başlayacak. Yorumlara başlamadan önce beğenip abone olursanız, bize destek olursanız yorum kısmında tuttuğunuz atları da belirtebilirsiniz. Bir hatamız varsa düzeltebilirsiniz. Seviniriz. Beğenip abone olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. İlk önce birinci dörtlük ayağını oynayacak arkadaşlar için tavsiyemiz oynamayın. Tavsiyemiz bu. Çünkü para vermeyecek. Bana öyle geliyor. Ben yine de üstünden şöyle bir geçeceğim. Birinci koşu için 15.45'te iki yaşlı İngilizler maiden koşu 1500 metre sentetik pist. Galeyan çok hoşuma gitti. 2 numara Akın Sözen'le Sert Jockey. Bu mesafede başarılı olabileceğini düşünüyorum. 6 numara Skyrunner Ahmet Çelik'le. Bu ikisi arasında kaldım. Ben sürpriz arayacağım. İkili yapacağım diyenler yani Room for Ramazan belki yakalanmaz, belli olmaz. İkili de bunu kullanabilirsiniz. Herhangi birinin içinden bir tanesi seçip ikili de bunu kullanabilirsiniz. Benim önerim 2 ve 6. İkinci koşu şart 4. 2 yaş İngilizler 1200 metre mesafede. Yani bir aksilik olmazsa 3 numaralı Urfbert. Yani burada geçilmesi zor. Geçerse de 2 numaralı Samuray Kajaki geçer diye düşünüyorum. Araya başka atın gireceğini düşünmüyorum. Zaten bu yüzden dörtlü yapmayın dedik. İlk koştu öyle yani. Şansını deneyin. Yanında bir tane sürpriz, iki tane sürpriz koyun ama dörtlü ucuz değil yani. Çok para tutuyor. Sonra favoriler gelse şurada 3 numara dahi gelse hiçbir anlamı kalmıyor. İkinci koşuda önceliğimiz 3 numara. Yanına at yazmak isteyenler 2 numaralı Samuray Kajaki'yi değerlendirebilirler. Evet, dananın kuyruğunu koptu yer altılı Ganyan'ın başladığı yer. Saat 17'de başlayacak handikap 14. 3 yaşlı Araplar 1400 metre mesafede. Benim burada aslında alternatif bir tekle başlamak istiyorum. Yani mesafenin biraz uzaması dezavantaj mı olur bilmiyorum ama 1 numara Savaştay. Adem Aslanat'ı biraz daha tanıdı. Zaten son 5 koşusunda bindi. Pişmandan aldı atı ilk koşusundan sonra.
Yani 3 defa binmiş, 2 defa getirmiş gözüküyor. Hani artık bayağı bir pekişmişler jokeyle. Benim burada 1 numaralı Savaştay biraz uzayan mesafeden ilk koşuda etkilenmezse ben koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Rakip isteyenler 2 numaralı Tekdemir. Önde boş kalırsa arkadan sprintte gelemezlerse 8 numaralı Boğaz Çocuğu. İlk ayak 1 numara alternatif tek, yanında 2 numara ve 8 numara rakamsal sıralamamız. Sürprizde de 7 numara Pişman Ağa'yı önerebilirim, 7 numara diyor Vedat Abiş'le. Dördüncü koşu şartlı 4. İşte yamak 3. 3 yukarı İngilizler 1900 metre çim. Yamak koşusu olması biraz işi zora sokuyor tabii de. Burada öncelikle Wolf Bolat. Burada koşunun liderlik kim alır? Summer Boy alır 6 numarayla. Yani bitirebilir mi? Bilmiyorum. Şimdi kum olsa biraz daha şans artar belki ama çim mesafe çimde deneyecekler bu atı. Bence arkadan sprint atarak 4 numaralı Wolf Bolat ve 2 numaralı Shine On Me gelebilir. Bir ihtimal sürprizi de burada. 5 numaralı Aviator alır, yapar. 6 numaralı Samur Boy'u da değerlendireceğim ben. 6, 4, 2 ve 5 olarak bu koşuyu değerlendiriyorum rakamsal olarak. 5. koşu Mimar Sinan koşusu grup 3, 3 yaşlı İngilizler 2200 mesafede. Ben burada Satoshi'den bahsetmek istiyorum. Tabii Maximus Boy alternatif bir tek adayı burada. Herkes için sığınacak bir liman olabilir. Eğer gelmezse Satoshi'den bahsetmek istiyorum. Eğer ki Maximus Boy'u yakın takip etmeye çalışırsa, yani çok yakın takip edemiyorsun o atı da. İlla fark açıyor. <coughs> Pardon. Biraz daha yakın takip edebilirse 2200 mesafede sonlarda Satoshi Hişman Çizik'le üzerine Hişman Çizik aldı. Avlayabilir diye düşünüyorum. Yani Satoshi Hişman Çizik'le devam ederse koşmaya, bu koşu olmasa bir dahaki koşu veya bir sonraki koşuda mutlaka koşu kazanacaktır. Ben çok beğendiğim bir safkan. Burada Satoshi, Maximus Boy, tabi Denso, 3 numaralı Denso mutlaka değerlendirmesi lazım Akıl Sözen'le. Aslında kolay gibi görünen zor koşular. Yani herkes, her şey hepsi gelebilir. Age of Fry var 1 numara Gökhan Kocakaya'yla sevmediğimiz jokey.
Ama hepsinin şansı var. Benim burada öncelikle 3 at önereceğim. 6, 4 ve 3. 5. koşu için rakamsal sıralamamız. Bazen atın ismini farklı, numarasını farklı söyleyebiliyorum. İzmir'de böyle bir hata yapmışım. Yeniden video çekmektense, videoyu kaldırmaktansa altına yorum olarak yazdım. Kusura bakmayın. Dilimiz sürçebiliyor, şaşırabiliyoruz. 6. koşu kısa vadeli Murat Yazıcı koşusu. 4 yaşlı Araplar 2100 metre mesafede. Burada benim ilk atım 7 numaralı Akıl Selimsin. Vedat Abiş'le son koşusunu çok güzel kazandı. İlk çim koşusunu kazanarak başladı. At çimciymiş de işte sahiplerinin haberi yokmuş. Kumda bayağı bir boş zaman geçirmişler. Ben devam eden formuyla, çalışmalarındaki akıcılığıyla bu rakiplerin de geçebileceğini düşünüyorum. Benim burada alternatif tekimdir. Akıl Selimsin. Yanında 2 numaralı Baba Ozan, çizgi çekiyoruz tabii biz buna. O şekilde söyleyelim. 2 numaralı Baba Ozan, 6 numaralı Şahamet, daha sonra 1 numaralı Öz Şimşek ve 5 numaralı Kızıl Şahin'i ekleyebilirsiniz. Rakamsal sıralamamız 7 numara alternatif tekimiz Vedat Abiş'le. Daha sonra 6, 2, 1 ve 5 değerlendirebilirsiniz sırasıyla. 2 numara Baba Ozan'a da dikkat diyorum. İkili yapacaklar için burada. Önceliğimiz 7. 7. koşu handikap 17, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetikte. Burada benim en çok beğendiğim at aslında 5 numaralı Passion Runner Erhan Çankaya ile. Şimdi üçüncülük yaptı şart 3'te, tekrar sentetiğe geldi. Sentetikte uzun da koşuları da var. Bu sefer kısa sentetikte deneyecekler atı. Ben başarılı olacağını da düşünüyorum. 8 numaralı Real Patek Müslüm Çelik'le. Daha sonra 2 numaralı Prince Khan Erhan Aktuğ'yla değerlendirilebilir burada. Ya, 8 numaralı Miss Evgenia Adem Aslan'la bunu da yazabilirsiniz. Burada önceliğimiz 5, 3, daha sonra 2 ve 8 olacak. Kendi tuttuğunuz at varsa onu da ekleyebilirsiniz. 8. koşu Burada da bir alternatif tek adayı önereceğim size. Çok beğendim. Çalışmalarında çok akıcıydı. Hatta ben yarın bu atı tek bırakıp da bir kombin yapmaya çalışabilirim. 7 numaralı Malya Güzeli Vedat Abiş'le. Handikap 15 4 karaklar bu arada 1900 metre mesafede koşu. Yani benim Malya Güzeli çok hoşuma gitti. Vedat Abiş'te çalışmalarında çok akıcıydı. Son koşusunu Ankara'da denediler kumda. Memnun kalmadılar demek ki. Tekrar çime getiriyorlar. İstanbul çimde deneyecekler. Ben Mali Güzeli'ni burada banko olarak öneriyorum. Değerlendirme, son görüş yine size ait. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum saat itibariyle. Bol şanslar.